Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İbrahim Kalın'dan Sinan Oğan açıklaması. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, 28 Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin ikinci tur bizim için daha kolay olacak. Çünkü oy farkı çok açık bir şekilde ortada. Arada 5 puan, 2,5 milyona yakın oy farkı var. Bunun kapanma ihtimali yok gibi dedi. Kalın ayrıca konuşmalarına şöyle devam etti. Güven ve istikrarın devam etmesi noktasında Türk milletinin %49.5'inin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdiğini hatırlatan Kalın, Türkiye Yüzyılı perspektifi çerçevesinde bu desteğin devam edeceğinin açık şekilde görüldüğünü söyledi. Kalın, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın aldığı oyun nereye gideceğine ilişkin tartışmaları takip ettiklerini belirterek, orada farklı bir sosyoloji var. %5.17'lik kitle bir bütün halinde şu tarafa ya da bu tarafa gider demek çok aceleci bir tavır olur. Yanlış değerlendirme olur görüşünü paylaştı. Oğan'ın istişarelerde bulunacağız dediğini anımsatan Kalın, bu gayet normal ama net bir şey de koydu ortaya. Terör arasına mesafe koyması bizim için önceliktir dedi. Bütün bu hususları da dikkate aldığımız zaman ikinci turun bizim açımızdan daha kolay, daha rahat olacağını düşünüyoruz. Ama bunu derken de hiçbir şekilde rehavete kapılmadan çalışmaya devam edeceğiz diye konuştu. İkinci turda Sinan Oğan'ın kilit bir konumda olduğunu düşünüyor musunuz sorusuna Kalın, Sinan Bey'in geldiği siyasi geleneğe baktığınızda, dile getirdiği tezleri dikkate aldığınızda, pozisyonunun Cumhur İttifakı'na, devletin, milletin bekası vurgusuna daha yakın olduğunu ben biliyorum. Sinan Bey'le şahsi tanışıklığım da vardır cevabını verdi. Kalın, Sinan Oğan'la bir görüşme talebiniz oldu mu ya da ondan bir talep geldi mi sorusunu, şu ana kadar böyle bir görüşme olmadı. Bugün yarın olur olmaz bilemem, bir şey diyemem. Biraz daha biz kendi kampanya sürecimize odaklanıyoruz. Sürece bakıp değerlendireceğiz diye yanıtladı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.